Günaydın, saat 3:47. Ben fizikle başlıyorum ama bugün muhtemelen az saat çıkacak, dışarıda olmam lazım. Şimdiden söyleyeyim dedim. Başlıyorum. Şimdi 3 saat oldu. Ben buradan levha saçlarım falan filan konu şeyini bitirdim. Bu niye burada kalmış? Çünkü şey yaptım. Küçük bir anlamadığım kısım vardı. Orayı tekrar dinledim elektrik alanda. Burada bitirdim işte komple. Kağıtlarla göstermek her şey çok zor. Neyse. Şimdi matematik vakti. Şimdi 6 saat oldu. Ben burada... Ay! 6 saat oldu. Tamam. Neyse dur. Birazdan bakacağım ona. 6 saat oldu. Ben şimdi geometriden devam ettim. <clears throat> Buradan yamuktan yine ilerledim. Bir de şöyle bir şey var. Ben bu videoya denk geldim. Normalde ben böyle YKS içerikleri pek izlemeyi sevmiyorum YouTube'da. İşte neler yaptım bilmem ne falan. O yüzden ben neden izleniyorum onu pek anlamıyorum. Neyse burada şey gördüm. Proje makine diye bir şey gördüm işte. Her hafta pazar günü hani haftanın nasıl geçtiğiyle alakalı bir özet niteliğinde olacak. Siz de yapabilirsiniz. Şöyle yorumlara yazabilirsiniz. Hani bu hafta nasıl geçti falan filan diye. Ama biraz prim kasmış gibi hissedeceğimi fark edip bence Atius'un kanalına gidip kendi oradan yorum yazmanız bence daha mantıklı olur. Onun harici ben anlatayım nasıl geçtiğini. Kötü geçti bu hafta. Kaç aydır bu 3-4 aydır en kötü geçen haftaydım gerçekten. Zaten hastaydım ve çok dağınıktı her şey o yüzden. Hani bir türlü toparlayamadım bir şekilde. Haftaya muhtemelen çok daha iyi olur. Pek ilerleyemedim yani bu hafta. Ama yapacak bir şey yok. Bu şekildeydi bugünün vlogu. Böyle kapatıyoruz. Bugün 6 saatcik sadece. Görüşürüz.